Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün Satina'ya davetliyiz. Akşam yemeğine davetliyiz. Ee, ilk defa onların da evini görmeye gidiyoruz şimdi.
Gel buraya babacığım.
Şimdi neler aldım onu göstereceğim size. Giderken bir tane kahve götüreceğim şöyle. Bir de şöyle küçük mini toaster almıştım.
Sakine teyze gidiyor değil mi?
Hatırlıyor musunuz? Onu götüreceğim.
Ama you have to
Ev hediyesi olarak.
Hadi bakalım gel.
Aslında ee, bir tatlı gibi bir şey almak istiyorum da yolda inşallah bulabilirsek, biraz geç kaldık. O yüzden
Yani o yüzden ben bunları okudum ya.
duruma göre hemen hızlıca gitmemiz lazım. Arkadaşlar bakın. Bayağı güzelmiş bu taraftaki evlerde. Biz bu ara ev alırken bu taraflarda bakmıştık aslında. Ama bizim oturduğumuz yere uzak bayağı burası. Ama site içi olarak çok güzel değil mi Nuri?
Evet. Burası şehir olarak görünüyor. Söyleniyor.
Hı hı.
Home ownership plaza falan var. Ev sahipleri komple buranın çim mi mesela tosu çim kesmez sonra.
Yok yok, kesiyorlar. Satina nasıl sofra hazırlamış. Ellerine sağlık kankacığım. Yani ellerine kollarına sağlık, her şey var. Bakar mısınız? Bir sürü meze yapmış. Uuu. <laughs> Utandım diyor ya. Duygu da burada bu arada. Hep beraber buradayız bugün. Arkadaşlar bizim ekip tamam, yemeğimizi
You try this one. This
Oh, I'm going definitely.
yedik.
is seasonal.
Öyle bir sofra hazırlamış ki. Bakın şimdi çekeceğim sizi yakından. Vallahi bir tatlı sofrası, tam kalori bombası, yandık yani, ye ye bitmiyor. Kankacığım şu tatlının adı ne?
Red, red, red Neyse.
Ha, öylesine mi aldın?
Kırmızı kırmızı şeytan mı?
Şunu da Duygu yapmış. Çok güzel, çok lezzetli. Kırmızı şey. <laughs>
Really, really something like that.
Kocası da yardım Öyle bir şey mi?
Red, red, red devil or something.
Şeytan diyor.
Red Devil.
Öyle bir şeydi gerçekten.
Çayın bu arada. Bu da Azerbaycan çayı arkadaşlar. Bu da Ze- Zeus'un bardağı.
Sato. Daha Mustafa bak.
Arkadaşlar Türk kahvesi bakın yıkılıyor ya.
Yani eskiden spor yapıyorduk abi. Üniversitede spora giderdim bu diye. Futbol öylesine giyime giderdim.
Köpüğe bakar mısınız şu köpüğe?
Ama üniversiteden mezun ara vermişim artık ip atlayamıyorum, zıplayamıyorum, ip ayağıma dolanıyor abartısız.
Kankacığım eline sağlık. Çok güzel olmuş. Allah bayıldım. Herkes kahvesini aldı.
İp de öyle tırda olduğu gibi duruyor.
Nurular az önce bir maç yaptılar burada. Herkes nefes nefese fark ettiyseniz.
Ama ben nasıl söylüyorum şu an.
Sen sporcu adamsın sevgilim yani normal bir şey.
Öyle değil Mustafa, elimizle şey yapmamız gerek bunları.
Tamam, ne yapacağız?
Vur, vurmaya çalışacağım.
Vurmaya çalışacaksın.
Ha, ya bir şey olursa şimdi neyse.
Hadi bakalım.
Hayır bir şey olmaz.
Tamam.
Bak, komşunun evine
Ayaktan çalış sen de ki.
Çok da çok da çok da.
gidecek şimdi.
Yakalattırmayacağım topu.
Kanka videoyu bana da at.
Hayat da böyle değil midir?
Mustafa diyor ya bir şey olursa falan diyor ya az sonra öldüresi yatıyormuş topu. <laughs> Mustafa yaklaşmayacaksın o kadar.
Biz niye dağıldık ya?
Mustafa bazen ne yapacaksın biliyorsun? Pas vereceksin ve hemen at. Hemen at. Bak böyle.
Ha bunlar uyanık, ikisi de bir tarafa gidiyor, zor olur.
Satı dokunmadı mı sana?
Yok.
Hemen öyle pas yapacaksın ki hemen olsun.
Tasavvur gel.
Aha değdi.
Duygu benim telefonumla çeker misin?
Değil mi?
Çekerim.
Değmedi mi? Bilmiyorum, ben görmedim.
Yok değmedi kanka. Boş ver.
Bak hele de de değmedi kanka de.
Satina gördü, değmedi.
Hadi geliyor musun? Hadi.
Geldim geldim. Dur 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 dur.
Vallahi nefes nefese kaldım ha.
Hadi şey Duygu sen de gel ya.
Tamam.
Hadi aynen Nuri da gelsin.
Ama Mustafa abi biraz o tarafa gidiyor.
Kocasından korkuyor, kafasını kırır.
Mustafa abi biraz çok yakından geldi.
Tamam.
Ay harbiden Mustafa abi ya.
E böyle de bulamayız ki sizi böyle. Bu mesafede.
Gel.
Sabaha kadar devam eder.
Hadi hadi abi.
Allah! O sabaha kadar bu böyle devam
Gel,
Şey
eder arkadaş.
gel sen.
Nuri sen de içeri gir. Hadi.
Şimdi siz gel.
Aynen otur.
Seni çarpacaklar.
Laf sağa kaçar demiş olarak.
Ee, ne yapıyor? Dodgeball mı oynuyorlar?
<laughs>
Ma aşkım geliyor.
Koca mı geldi?
Yok gelmedi.
Kime geldi?
Fatma'yı.
Çocuğumu kurtardım. Hadi ben çıktım o zaman.
Fatma ortaya gel.
Sen de gir Nuri hadi.
Heh, gel.
Ben de girdim.
Gel.
Aha.
Hadi let's go.
Korkun artık.
Aa, süper.
Nur.
Girmesiyle çıkması bile oldu adam.
Süper.
Çekti mi şey Duygu?
Aşkım top bak tutarsan pas oluyor, haberin olsun.
Can oluyor.
Ama yere değmemeli.
He?
Öyle havadan.
Çekti mi?
Çektim.
Watch out diyor benim oğlum.
Ha, dur, şimdi ne oldu? Çıkıyor muyum ben şimdi?
Sen de çıkıyorsun Satina kalıyor.
Çıkıyorsun.
Çıkıyorsun.
<laughs>
<laughs> O zaman hadi siz ortaya giriyorsunuz.
O zaman ben müsaade terlikleri çıkarayım.
Ya koşmak istemiyorum yine.
Ay vay yedik kardeş ne diyeyim.
Benim e, ben top atamam, çok belim ağrıyor.
Tamam ben atıyorum. Fazla terlikler var.
Ay yoruldum.
İyi bakın görüşürüz.
Arkadaşlar biz gidiyoruz.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Benim ayakkabılarım orada mı?
Dostum.
Yok, sen bu tarafa bıraktım.
See you later. See you later.
Benim burada bir şeyim kalmadı ki.
Bu da geliyor anne.
Gel Halim, let's go.
Dostum anneyle baba burada bak. Abi de burada. Tamam ben onu içeri koyayım.
Kim gidiyor? Aydın mı?
Ayşem bunu da çantaya koy.
Ver bakalım. Arkadaşlar biz gidiyoruz. Gerçekten çok güzel bir akşamdı. Satina nerede? Hemen Satina'da. Evet ayrılıyoruz. Hoşçakalın. <laughs> Duygu'yla da vedalaştık. Valla çok güzeldi bu akşam. Eve gidince anlatırım size zaten. Çok fazla video çekemedim. Kapattın mı anneciğim? Görüşürüz. Bay bay. Ben de beklerim. Arkadaşlar yemeklerimi yetiştirdim ama yemekleri yetiştirirken mutfak biraz battı gördüğünüz üzere. Çünkü çocuklar bir şeyler istiyor ama çok değil yani beş dakikalık işi var. Ee, ama toplamaya çalışacağım, yetiştiremezsem Nuri gelmek üzere. Nuri gelince toparlar. Yemeklerimin güzelliğine bakar mısınız? Bu daha önce ilikli kemik e, haşlayıp biraz da et didikliyorum içine. Böyle buzluğa atıyorum. İlikli kemikli e, et suyuyla yaptım. E, aynı zamanda içinde et didiklenmiş et de vardı. O yüzden etli bezelyeli güzel bir pilav yaptım. Şöyle de köfteli patatesli yemeğim de hazır. İnanılmaz lezzetli olmuş. Çünkü domates de rendeledim içine. E, çok lezzetli. Evde bir deneyim. Ama hepsini ayrı ayrı kızarttım arkadaşlar. Patatesi kızarttım, köfteyi ayrı kızarttım. Ee, çok azıcık sarımsak rendeledim, domates rendeledim. Önce onu çok az pişirdikten sonra salçasını ekledim. Suyunu ekledim. Kızarttığım şeyleri tekrar içine koydum. Çok güzel olmuş. Enfes. Halim bile bakın gelip gelip tırtıklıyor. <laughs> Hızlıca bulaşıkları toparladım arkadaşlar. Ee, bulaşık makinemi de çalıştırdım. Ortada topladım güzelce. Ee, şimdi hazırlanmaya gidiyorum. Çünkü Nuri biraz geç kalacakmış. Muhtemelen kursa geç kalacağım zaten ben de. Eğer ki çok geç kalırsa hatta belki gitmeye de bilirim. Çünkü dört buçukta çıkacağım dedi. Kursum beşte. Buraya gelmesi de muhtemelen beşi bulur. Eğer ki bir aksilik olursa bilemiyorum. Arkadaşlar derse girdim çıktım bile hatta. Size hiç video çekemedim. Çünkü çok geç kaldım. Söylemiştim geç kalacağımı. Bakın gözümü de kapattım. E, derse biraz geç kaldım ama çok değil yani. E, ders iki buçuk saat sürüyor. kırk dakika geç kaldım. Yetiştim yani. Fena değildi. E, ama daha önce gördüğümüz dersleri gösteriyor hoca. Yeni katılanlar var ya arada biraz geriden alıyorlar. O yüzden geç kalmam da çok önemli değil ama geliyorum gene de yani bir şeyler kaparım falan diye gelirim tekrar olur diye. Geliyorum gene. Ee, şimdi sınıfın bir kısmı azalmıştı. Çünkü eğleniyor arkadaşlar. Yani böyle Sonrasında eline eline gidiyor. Yani o, o sınıfta tutunamayacaklar alt sınıfa geçiriliyor tekrar. Öyle devam ediyor. O yüzden sınıf bugün azalmıştı. Azaldığı için iyiydi. Artık bir ders havası vardı yani, şükürler olsun. Ee, artık bir dahaki ders biraz daha ilerlemiş olacağımız için daha rahat olur. Şimdi ben eve gidiyorum. O kadar yoruldum ki. Yani sabah çok koşuşturmalı geçti. Ee, Aydın beni bugün biraz yordu. Canım oğluşum. Ee, çok enerjisi vardı. <laughs> Bugün onun enerjisi ve benim de temizlik aşkım birleşince bayağı yorucu bir gün oldu. Fark ettiyseniz uykum var yani. Uyuyacağım neredeyse. Ee, Nuri de aradım açmadı. Ne yaptılar acaba bilmiyorum. Ben yola çıkayım da. Erken de çıktık. Evime gideyim ben. Arkadaşlar. Ee, Nuri bir tane sünger var. Reklam çekim için onu almamı söylemişti. Arkadaşlar şu sünger var ya, Türkiye'de keşfetimde görüyorum. Yani Amerika'da hiç görmemişim. Dikkatimi de çekmemişti. Şu sünger Türkiye'de bin liraymış ya. Yani ne kadar doğru bilmiyorum. İnternette de bakmadım fiyatına. Bakacağım zaten. bin lira olabilir mi ya? Bir sünger, bulaşık süngeri bu. bin liraya satılıyormuş ve öve öve bitiremiyorlardı. Yani bin lira verip alıyorlarmış. Yorumlarda bayılıyorlar. Gördüm. Değer falan yazmışlar. Yani bilmiyorum ya, ben Türkiye'deyken bulaşık makinem var ya, bulaşık makinesi. Onu altı yüz liraya almıştım. Kardeşim bu <laughs> bin lira nasıl olabilir ya? E tabii şu an tabii e, benim evlendiğim zaman ne iki bin on yedi idi. O zaman tabii bulaşık makineleri falan ucuzdu, ayrı konu da. Bilmiyorum, çok tuhaf geliyor. İnsan bin lira verir mi ya? Bence şu anda da çok kişinin vermeyeceğini düşünüyorum. Ben Türkiye'de olsam vermezdim yine bin lira ona. Burada üç dolar bu arada. üç dolar olduğu için alıyorum, yoksa deli değilim. Medicine kısmına gidiyorum şimdi. Oradan bakacağım. Ee, alacağım bir şeyler var. Yara krem falan varsa açık yara kremi. Ya hiç yara kremi yok. Çocuklar düşüp kalkınca falan süreyim diye. E, bugün halim evde e, arabanın üstüne çıkmış, düştü. Dizi biraz yaralanmış. Bir açık yara kremi bakacağım. Geldim. Burada arkadaşlar marketlerde bu tarz krem, ilaç tarzı şeyler satılıyor. Gidiyorsunuz, alıyorsunuz biraz. Ee, eğer ki şeyse de e, soruyorsunuz burada zaten, hemen şurada göstereyim bakın. Şurada hemen sağlık ocağı gibi bir yer var. Doktora soruyorsunuz duruma göre ihtiyacınız olan şeyi. Ben bakayım da duruma göre soracağım ben de. Şu kısım göz damlaları falan, göz kısmı. Bak şurada yazıyor zaten. Kulak, göz. İşte bunlar işte üşütme falan gibi için. E, grip oldum falan, o tarz şeyler için. Böyle yazıyor bakın. Tepelerde. Görüyor musunuz? Alerji için. Pediatrik işte. Onlara falan bakıyorsunuz. Duruma göre alıyorsunuz. Böyle bu tarz hastalıklar için kimse hastaneye gitmiyor. Burada pratik bir şekilde sağlık ocağına soruyorsunuz ya da buradan alıyorsunuz, gidiyorsunuz. Hastaneye gidilmesi için böyle büyük bir şey olması lazım yani. Grip oldum, bana iğne vurun, serum takın falan diye işte hastaneye gidilmiyor yani.
Ve buranın ilaçları falan da güzel gerçekten, yani ilaç konusunda e, ben çocuklara falan özellikle alima çok kullanıyorum. E, bağışıklık güçlendirici ya da böyle grip olduğunda falan şu tarz şuruplar var ya, görüyor musunuz? Onları iki gün içirin, direkt zımba gibi kalkıyor çocuk. Öyle. Şimdi ben kendime de bir şey bakacağım. Eve geldim arkadaşlar. Aydın beni her zamanki gibi koşa koşa karşıladı ama çok heyecanlıydık, o yüzden çekemedik. Bak bak bak.
Şimdi biz gol atıyoruz bacak arası. Gol! <laughs>
<laughs>
Geçmedi.
Bu arada Aydın çok iyi top oynuyor.
Geçmedi.
Her gün burada top oynuyoruz şu boş alanda.
Geçmedi. Basic gel. Gol!
<laughs> Bezi şişmiş.
Gol, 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 gol.
Bezi şiştiği için geçmiyor.
Gol. Geliyor. Gol! Sen sünger ne kadar dedin Türkiye'de? bin T L mi dedin?
Türkiye'de bin T L aşkım o suyu.
bin, bin T L ne kadar dolar ediyor?
bin T L. Bilmiyorum ki ne kadar ediyordur.
yüz dolar yok, yüz dolar üç bin ediyor yani.
bin T L.
otuz dolar yani.
Aşkım bir dolar otuz beş oldu mu? otuz beş falansa.
Yani üç yüz dolar.
Gene aynı civar mı oluyor? Yok ya.
Sen bunu kaç aldın?
üç, üç, üç dolar aldım. üç buçuk gibi bir şeydi.
Ha, tamam, o zaman yine ucuz, yine uygun.
üç kırktı.
on dolar, otuz dolar, yirmi beş dolar falan bin T L'dir yani.
Ay yok.
Güzel.
Nuriye okula anlatma seansımız başlamıştır. Onu anlatırken size de anlatmış olayım. Arkadaşlar bugün sınıfımız azalmıştı. Sınıf azaldığı için ders bayağı eğlenceliydi.
Hmm. Kaç, kaç, kaç kişi oldu?
Ya şimdi bugün bugün on beş kişi falandık.
Kaç kişi kaldı mı?
Normalde otuz otuz beş kişi vardı.
Ay, o zaman yarıya indi yani.
Aydın ne yapıyorsun? Kafanı sürme onu. Şapşik.
Aa, saçların kırılır.
Hii. Ver bakayım onu.
Ver mamiye. Give it to mommy.
Aydın. Tamam tamam hadi git sen oyna. Hadi git oyna onunla.
No.
Tamam.
Tamam. Ne yaparsan yap. Gel top burada istersen git onu oyna.
No seansları başladı. Neyse sonra aşkım e, on beş kişi falan da bayağı eğlenceliydi yani.
Hı hı.
Böyle tahtada bir şeyler çözdük falan. Herkes cümle kurdu, konuştu falan.
Hı.
O yüzden güzeldi yani. Bugün eğlenceliydi ama e, ya biraz tekrarlayıcı. Yani e, nasıl söyleyeyim? Biraz sanki bildiğim şeyler tekrarlanıyor.
Yaptıklarını zaten biliyorsun gibi. Ve sıkıcı da olabiliyor, gelebiliyor sonra.
Bildiğim şeyler tekrarlanıyor arkadaşlar. Yani çok bir şey katmıyor ama bence şundan olabilir. Şimdi sınıf neden azaldı? Onu söyleyeyim. E, yapamayanları, e, bu sınıfta yapamayanları, yapamayanları aşağı sınıfa gönderiyorlar. Bir ondan, bir ondan azaldı.
Aa, yani gelmemezden
Gelmeyenler de vardır muhtemelen. Ondan da azalmaya şey yaptı. Yani o yüzden şu an bugünkü sınıfta böyle yapabilenler vardı bir tık. O yüzden de güzeldi. Yoksa Ee, arada çok böyle seviye farkı olunca bayağı sıkıcı oluyor.
Hmm. Çünkü dil öğreniminde her zaman konuşma ve yazma, okuma eşit olmuyor yani gelişmiyor. Birileri bazı konuşma önde olabilirler.
Evet.
Sınavda konuşma iyi yaptılar diye oraya getirdiler ama başka diğer alanlarda, skill'lerde yapamayınca.
Ya bir de şimdi bazen alfabesi de farklı olduğu için yazmakta falan çok zorlanıyor. Ya da mesela iş yerinde öğreniyor ama yazmasını bilmiyor.
Evet.
O yüzden öyle arada bir dengesizlik olabiliyor. Ee, neyse ama bugün iyiydi. Biraz inşallah böyle tekrarlayıcı gitmez. Hep böyle gitmez. O zaman sıkıntı. Ben onları bulaşığa kullanacağım. Kafanızı sürmeyin şapşikler.
Fırlattı az önce aldım. Şimdi ben alınca değerlendirdi şimdi o kemerini aldı İsmail.
Arkadaşlar videomuz bu kadar.
İsmail.
Aa, bir de yemeği beğendiniz mi? Onu soracaktım ben.
Yemek harika olmuş arkadaşlar. Ben yemek çok, çok güzel.
Ya ama gerçekten çok lezzetliydi arkadaşlar. Yani bundan sonra köfte patatesi sürekli yapalım. Bayağı iyiydi.
Evet. Geçen de yapmışsın galiba değil mi? Geçen hafta falan.
Bayağı oldu. Ama yok, geçen ekşili köfte olarak yapmıştım. Bu daha güzel olmuştu.
Bu, bu güzel oldu.
Bu bayağı lezzetliydi.
Patatesi köfte özlemişiz ya.
Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.
Allah'a emanet ol.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakal arkadaşlar.